Slogan öncülüğü yaptınız. Slogan öncülüğünü isim babası sizsiniz. Ekrem İmamoğlu'nun Silivri'de ne işi var?
Hep birlikte şimdi gayet rahat soralım.
Evet, bağırıyor, evet.
İmamoğlu'nun Silivri'de ne işi var? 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 İl başkanımız burada zaten.
Evet, İstanbul İl Başkanı Özgür beraber.
Ne işi var İmamoğlu'nun Silivri'de?
Efendim, İmamoğlu'nun Silivri'de ne işi var?
İmamoğlu'nun Silivri'de ne işi var? İmamoğlu'nun suçu ne? AK Parti'ye karşı 4 kere seçim kazanmak. Beylikdüzü'nde, İstanbul'da 2019'da bir kere, iki kere, 2024'te yeniden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazanmak ve İmamoğlu'nun suçu 15,5 milyon oyla belirlenmiş Cumhurbaşkanı adayı olmak. İmamoğlu tam
O zaman ne diyoruz?
Ne diyoruz?
olarak bunun için Silivri'de.
O zaman ne diyoruz?
Ne diyoruz başkanım?
İmamoğlu'nun Silivri'de ne işi var? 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 Şimdi Cumhurbaşkanı adayı olmamış olsaydı İmamoğlu bugün cezaevinde olmazdı.
Değildi.
İmamoğlu 4 sefer seçimi kazanmamış olsaydı bugün cezaevinde olmamış olacaktı. İmamoğlu vatandaşa o çocuk kreşlerini açmamış olsaydı cezaevinde olmamış olacaktı. Kent lokantalarını açmamış olsaydı cezaevinde olmamış olacaktı. Çünkü AKP'nin Tayyip Bey'in korkulu rüyası İmamoğlu olduğu için cezaevinde.
Teşekkürler.
Efendim şunu da öğrenmek istiyorum sizden. Siz seçilmiş, iki sefer seçilmiş İstanbul İl Başkanısınız.
3 kere.
3 kere oldu. Sonunda evet, damıtılmış diyor tabiri Mahmut Tanal'ın vekilin.
Damıtılmış böyle.
Şimdi efendim ne olacak bu İstanbul'da bir kaotik ortam var. Gerçekten il başkanı sizsiniz seçilmiş olarak.
Hukuk ne olacak diye hukuk.
İzin verir mi?
Hukuk ne olacak? Özür dilerim, bu hukuku paspas etmişlerdi artık.
Hukuk paspas edilmiş diyor efendim. Ne dersiniz?
Anayasa Mahkemesi'ne bir başvuru yaptık. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel hak ihlali ile ilgili bir başvuru yaptık. Anayasa Mahkemesi'nin kararını bekliyoruz. Ancak yani ben 3 kere örgüt iradesiyle seçilmiş bir il başkanıyım. İşte burası partinin er meydanıdır. Kurultaylar, kongreler, örgüt burada, irade burada. Örgüt ne diyorsa irade odur. Dolayısıyla ben İstanbul'un seçilmiş il başkanıyım. Görevimin başındayım. Bu konuda çok detaylı yorumlar yapmak istemiyorum. Ancak şunu ifade etmek isterim. Hiç kimse siyasallaşmış yargının bir biçimiyle oyuncağı haline getirmemeli kendisini. Teşekkür ediyorum.
Peki efendim, teşekkür.